Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene yavrularımızla beraberiz. Yavrularımız şu anda dört günlükler. Anne idrar ve tuvalet çıkışlarını sağlıyor. Yavrular e, bu dönemde kendileri yapamadığı için anne onlara yalayarak yardımcı olmaya çalışıyor. Yavrularımızdan iki tane dişi, erkek, beş tane dişi var. E, dokuz tane yavrumuz olmuştu ama maalesef annenin tecrübesizliğinden bizim de e, çalıştığımız için sürekli burada olamıyoruz. Göremedik. Anne de ezmiş. iki tane yavrumuzu kaybettik. yedi tane arkadaşla yolumuza şu an devam ediyoruz. Yavrularımız için şu an gayet e, sağlıklılar. iki tane erkek, beş tane dişi yavrumuz var. Şimdi bizlere de bir hatıra kalması için onların fotoğraflarını çekmeye çalışacağız. Hem bu anı da sizlerle paylaşalım dedik. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Evet, ilk dişi yavrumuz için anne de sağ olsun yalayarak.
Hiç durmuyor ya. Yavrum bir dur. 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 Abi bunları nasıl çekeceğiz?
Aslan böyle işte, yavrunun fotoğraf çekimi zordur. Geriye doğru koy onu. En geri.
Yavrum bu yana geleceğim. Kız dur.
Fotoğraf çekimindeydi.
Heh. Işık gidiyor. Hadi abi ışık gidiyor, bana gel.
Yavru da gidiyor.
Işık gidince o da gidiyor. Heh, dur. Bana bak yavrum, bana bak, dur. Bak nasıl çekiyor kendini, güçlü ha.
Lord'un bebesi. Tamam. Evet, erkek.
Bunların hiçbiri durmayacak herhalde.
E, durmayacak tabii, yavru mu?
Dur bakalım. Paşa. Neyse bu gene biraz kilolu ya, daha ağır hareket ediyor.
Bekle.
Heh.
Hayır. Tamam, vereceğiz kızım.
Ona mı bağlıyor?
Hmm.
Dur.
Yavruyu şöyle yaparsan en azından suratını görmüş olursun. Heh.
Bir tane bana döner misin?
Çekimlerimiz hızla devam ediyor. Tamam. Ali dayıdır Ali.
Ay çok komik duruyor ya. Delireceğim. Bir dakika dur. Aha. Bu biraz rahat gibi sanki. Aa, böyle durun işte ya.
Ne kadar hayırlı açtın ağzını.
Vallahi dur yavrum. Annem kamera burada yavrum bak.
Bu sanatçı ya. Değil mi?
Ressam Bob.
Nasıl saklıyor kafası?
Bob'un amcasının oğlu. Lütfen güzel poz ver, sana güveniyorum. Gel bakalım. Sen ne tatlısın. Hep aynı yere dönüyorlar ya. Dur. Hı. Gel bak.
Yüzünün hatları çıksın ki yavruları tanıyabilelim, anladın mı?
<laughs> İnşallah çıkıyordur. Ha. Buraya bak buraya. Tamam. Bu abla da gitsin.
Bırak bakalım oraya. Hoppa benim canım kızım. Bir dakika babacığım.
Kaç kişi oldu?
Bir dakika babacığım. Hangilerini çektik hatırlamıyorum ki. Şunu çekmedik ama sanki. Bu bizim erkekmiş. Bunun bir tane daha kardeşiniz var, o nerede? Ha, en alttaymış.
Taşı.
<laughs> Allah'ım yarabbim, bir durmuyor mu?
Solucan gibi ya.
Az önce duruyordu biliyor musun? Işığı getirince. Aa, yavrum bir dur ya. Şş, şş, şş. Bir yüzünü çekeyim şurada güzel ya. Dur. Allah! Korktum abi. Bak sende nasıl duruyor görüyor musun? Ayıp bu yani.
Ya babacığım gel. Gel babam gel.
Bak duruyor, gördün mü?
Tamam. En son bir tane kaldı. Değil mi?
Evet.
O da hangisi? <laughs> Şu. Değil mi?
Kesin odur ya.
Bunu hiç çekmedik.
Ne bu, erkek mi kız mı?
Dişi.
Ne bileyim, çekmek lazım.
Bunu çekmedik ya.
<laughs> Bak nasıl duruyor.
Işık geliyor ama şey. Aslan ışık. Gölge yaptırıyorsun.
Gidiyor gidiyor. <laughs> Dikkat et ha. <laughs> Yukarıdan da çek.
Tamam. Hop, babacık, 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 babacık. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekimimizi de e, yapmaya çalıştık. Kendimize hatıra kalsın diye. Bakalım sizlere de, yat kızım yat yat, biraz emsinler yat. Sizlere de o fotoğrafları zaten video içerisinde paylaşırız. Arkadaşlar şu an çekim yorgunluğundan sonra <laughs> emişe geçtiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.